Burdur'un Bucak ilçesinde meydana gelen trafik kazasında ise 2 kişi yaralandı. Burdur'un Bucak ilçesinde kamyonetle motosikletin çarpışması sonucunda meydana gelen trafik kazasında 2 kişi yaralandı. Edinilen bilgilere göre kaza bugün saat 14.20 sularında Mehmet Akif Mahallesi'nde meydana geldi. 2523 sokak üzerinde seyir halinde olan kamyonetle motosikletin çarpışması sonucunda meydana gelen trafik kazasında motosiklet sürücüsü ve motosiklette bulunan bir kişi yaralandı. 112 acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine kaza yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri tarafından ilk müdahalesi olay yerinde yapılan yaralılar ambulanslarla Bucak Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alınırken kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.